Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve günün öne çıkan kripto paralarının teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni henüz takip etmiyorsanız takip alıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Twitter'dan takip etmek isteyen arkadaşlarım Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takibi alabilirler. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Bugün Bitcoin'de bir düşüş görüyoruz. Tabii ki kripto paraların geneline yayılan bir düşüş oldu bu. Sebebini merak eden arkadaşlarımız özellikle Fed'in kararının yaklaşmasıyla beraber bu düşüşün gerçekleştiğini söylememiz mümkündür. yirmi bir yirmi iki Eylül tarihleri itibariyle Fed tarafından faiz kararını bekleyeceğiz arkadaşlar. Faiz artırımının oranına göre de kripto paralar ve genel piyasalar belli bir yön belirleyecektir kendilerine. Şu an beklentiler yetmiş beş ila yüz band aralığında olduğu için bu fiyatlanıyor olabilir tabii ki arkadaşlar. yetmiş beş baz daha ağır basıyor olsa da yüz baz gelebilme ihtimalinden dolayı özellikle kripto paralarda başta olmak üzere riskli varlıklarda çok daha sert düşüşler gördüğümüzü söyleyebiliriz. yüz baz ve üzerinde bir puan gerçekleşirse arkadaşlar ciddi bir düşüş derinliği tekrardan gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Bu bakımdan çarşamba gününü iyi bir şekilde, çarşamba perşembe gününü iyi bir şekilde takip etmemiz gerektiğini söylemem mümkündür arkadaşlar. Fed'in kararlarını, özellikle faiz kararı ve faiz kararından sonra Powell'ın yapacağı konuşmayı iyi bir şekilde takip ederek genel yönü iyi bir şekilde anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Terra kurucusu tarafından bir haberimiz var. Do Kwon. Do Kwon'a kırmızı bülten talebi geldi arkadaşlar Güney Kore tarafından. Bunu Financial Times dergisi paylaştı. Daha doğrusu gazetesi paylaştı diyebiliriz. Burada Güney Koreli savcılar Interpol'den Do Kwon için, yani Terra kurucusu için kırmızı bülten çıkarması talebini ilettiklerini söyleyebiliriz. Burada şu yorumu yapabiliriz arkadaşlar. Terra Luna kurucusu Do Kwon'un kırmızı bülten çıkartılması Terra'ya kesinlikle zarar vermeye devam edecektir. Kırmızı bültenden sonra yakalanmasıyla beraber projenin ilerleyişinde duruş görebiliriz. Projenin fiyatında daha sert düşüşler görebiliriz. Dikkatli olmamızda fayda olacaktır. Binance'ten önemli bir haber var. Bunu aslında iyi bir şekilde yorumlamamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi kendi stable coin'leri var. B U S D şeklinde çıkarmış olduğu Binance'in. Burada tabii ki A B D dolarına endeksli bir stable coin olarak karşımıza çıkıyor.
Borsa açıklamış olduğu üzere borsanın içerisinde bulunan U S D C, U S D P ve T U S D'yi delist edeceğini söylemiş vaziyette arkadaşlar. Bunu yirmi dokuz Eylül Türkiye saatiyle sıfır altıda yapacağı açıklanmış vaziyette. Eğer elinizde U S D C, U S D P veya T U S D var ise bunları birebir oranında B U S D ile değiştireceklerini dile getirmiş vaziyette Binance tarafı arkadaşlar. Bunu tabii ki şu şekilde yorumlayabiliriz. Neden delist ediyorlar? Tabii ki Binance kendi stable coin'ini daha fazla kullandırmak taraftarı olduğu olarak gözüküyor. Bu B U S D'den daha fazla prim yaratmaya çalışacak muhtemelen. Bu sebepten diğer stable coin'leri peyderpey delist edecektir. Şu soruyu sorabiliriz. U S D T'yi neden delist etmiyor? E çünkü U S D T şu an global bazda, global pazarda çok fazla kullanıldığı için arkadaşlar şu aşamada delist etme ihtimalinin söz konusu olmadığını dile getirelim. Fakat B U S D'nin yükselişiyle beraber U S D T'nin de delist zamanının gelebileceğini de söylememiz mümkün olacaktır. Evet, Bitcoin'e bir saldırı gerçekleştirmeye çalışan bir grup var arkadaşlar. Team T N T diye bir grup. Daha önceden de bununla ilgili konuşmuştuk. Burada arkadaşlar önemli bir raporda gerçekleşen bir haber bu. Bitcoin'i hacklemeye çalışıyor bu grup. Tabii ki Bitcoin'i hacklemek şu aşamada çok kolay bir durum değil arkadaşlar. Tabii farklı söylemler, farklı kişilerden, e, hacklenebileceğiyle ilgili durumlar var ama bunun kuantum bilgisayarlarla vesaire böyle çok yüksek teknolojilerle belki olabileceği söz konusu. Mesela burada Sussex Üniversitesi'nden kuantum fizikçisi Mark Webber'ın yapmış olduğu bir açıklama var. üç yüz milyondan fazla kübite sahip bir kuantum bilgisayarının Bitcoin için büyük bir tehdit oluşturabileceğini kendisi öne sürmüş durumda. Tabi buradan çok ciddi potansiyelli bir kuantum bilgisayarından bahsediyoruz. Bu bilgisayarla belki tehdit oluşturabilir. E, bu bakımdan grubun yapmış olduğu bu hack saldırısı veya zarar verme saldırısını çok ciddiye almadığımı söylemem gerekiyor. Evet, şimdi en önemli haberimize geldik. Ripple S E C davasından bir gelişme var arkadaşlar. Bugün gerçekleşecek davada, bugün gerçekleşecek duruşmada her iki tarafta özet karar talebinde bulundu arkadaşlar. Ripple tarafından şimdiye kadar sundukları delillerden başka bir savunma olmadığını bildirmiş vaziyette Ripple tarafı arkadaşlar. S E C ise X R P'nin Ripple tarafından satışının gerçekleşmesinin kripto parayı bir yatırım aracı sınıfına soktuğunu ve A B D menkul kıymetler yasasına göre bir menkul kıymet ihlali gerçekleştirildiğine dayandırdığı dilekçesini sunmuş vaziyette şu an için arkadaşlar. Tabii ki Bu bir şeye işaret olabilir. Buradaki özet karar talebi mahkeme bitmeye yakın olabilir. Bu gerçekten önemli olacak X R P tarafı için. X R P zaten birkaç gündür bildiğiniz üzere yukarıya doğru tap hareketler gerçekleştiriyor idi. Eğer mahkemeden bir bitiş sinyali gelirse X R P'nin bir kademe daha yükselebileceğini düşünüyorum. Buradan özellikle mahkeme tarafından pozitif bir sonuç gelirse de X R P'nin gidebileceği yerler tabii ki genel piyasamızın koşullarına bağlı olarak üç buçuk dolarlara kadar olabilir arkadaşlar. Tabii burada üç buçuk dolar bir boğa koşusuyla beraber olabilecek bir fiyattır. Bugün mahkeme bitse bana kalırsa bir bir buçuk dolarları belki zorlayabilir X R P. Tabii ki bugünkü koşullara göre söylüyorum. Bitcoin kafasını yukarı kaldırır, trend değişirse X R P'nin de tabii ki üç buçuk dört dolarlara kadar şimdilik gidebileceğini söylememiz mümkündür. Genel piyasa koşullarına göre bu değişiklik gösterecektir. Piyasada F E D tarafından kötü kararlar gelir ise X R P tabii ki yükselişini sergileyemeyecektir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi Bitcoin'in grafiğine geldik arkadaşlar. Bollinger'ımız da açık. Şöyle öncelikle bir kapatalım. Fiyata baktığımız zaman eski tepe bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Şu an için destek bölgemiz artık on yedi bin yedi yüz dolar bantları. Haftalık baz olarak artık dönüş bölgelerine geldik. Buralardan tepki alınması gerekiyor. Buralardan tepki alamaması durumunda Bitcoin'in bir sonraki desteği on altı bin üç yüz dolar seviyeleri olacak. on altı bin üç yüz desteği de kırılır ise on üç bin dokuz yüze kadar bir iniş görebiliriz arkadaşlar. Haftalık baz olarak bu inişler çok sert gerçekleşebilir. R S I'da fazla bir geri dönüş sinyali göremiyoruz. Günlüğe indiğimiz zaman özellikle günlük, günlükte de arkadaşlar eski destek bölgelerinin bir bir kırıldığını söylememiz mümkün. Özellikle ve özellikle buradaki likidite bölgesi on yedi bin beş yüz dolar seviyeleri aşağı yönlü kırılır ise düşüşün bir kademe daha derinleşebileceğini söylememiz gerekiyor. F E D tarafından yüz baz gelirse arkadaşlar söylemiş olduğumu on altı bin ve on üç bin seviyelerinin hızlı bir şekilde gelme ihtimali kesinlikle bulunuyor. yirmi bir yirmi iki Eylül tarihlerini iyi bir şekilde takip edip özellikle Powell'ın da konuşmalarıyla beraber genel gidişatı görebileceğimizi söylememiz mümkündür. Burada obovari bir görüntünün de olduğunu zaten sizler de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu obo gerçekleşirse tabii ki biraz daha sıkıntılı bir süreç gerçekleşebilir. Yani buradan obo ile beraber böyle bir düşüş görebiliriz. on üç bin dolarlara kadar e, teknik de genel temel de düşüşün devam edebileceğini söylüyor. Bu bakımdan her halükarda kısa vadeli işlemlerinizde dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ethereum tarafına geldiğimiz zaman da günlükte obovari bir görüntü aynı şekilde kendisinde var. Bakınız burada şöyle bir obo görüntümüz var. Burada da destek bölgesi kırılmış. Muhtemelen şu an hedef bölgeleri bin dolar seviyeleri olacaktır. bin dolar seviyesinden önce destek yok mu? Tabii ki var. Bu destek bölgesinin neresi olduğuna baktığımız zaman özellikle şu anki bulunduğu bölgeye yaklaşık bin iki yüz bin iki yüz elli dolar seviyeleri bir destek seviyesi. Bu seviyeyi kırarsak arkadaşlar bin dolarlara doğru bir iniş gerçekleştirebilir. bin dolarlardan sonra aşağıda da sekiz yüz seksen beş dolar seviyelerinde ikinci destek bölgemiz bulunuyor. Düşen trend devam ediyor. Destek bölgelerinden sekme ihtimalinin ol-, olması gerektiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar ama F E D kararı gelene kadar tabii ki kesinlikle piyasaya pozitif bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Şu an geçelim X R P'nin grafiğine bakalım. X R P iyi bir kafasını kaldırmıştı ama yine aynı şekilde dirençten sektiğini görüyoruz. Bakın yeşil alanın hemen bulunduğu bölge burada yaklaşık sıfır otuz yedi sıfır otuz sekiz bantları direnç bölgesiydi. Şu an destek bölgemiz yaklaşık sıfır nokta otuz bir seviyeleri. Bunun alt bölgesinde de sıfır yirmi sekiz seviyelerinde bir sonraki destek bölgesi bulunuyor X R P'de. Mahkeme tarafından gelebilecek pozitif haberlerle beraber kademelerin değişebileceğini söylememiz mümkündür. Near protokole geldiğimiz zaman bakınız trendi kırmak üzere, hatta bugün trendin altında kaldığını hemen hemen söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel piyasaya göre biraz daha pozitif dursa da Near protokolde de düşen trend devam ediyor. Şu an destek bölgesi ortalama arkadaşlar üç nokta yetmiş dolar bantlarında bulunuyor. Onun alt bölgesinde de bir sonraki destek bölgesi üç dolar seviyelerinde. üç dolar seviyelerinde çok önemli bir destek bölgemiz var. üç doların altına kırarsa arkadaşlar çok daha sıkıntılı ve sancılı bir süreç Near'ın grafiğini bekliyor diyebiliriz. üç dolar seviyelerinde de bir kademe alım düşünülebilir. Tabii ki herkesin kendi kararıyla, çünkü bu seviyeler güzel seviyeler olarak gözüküyor. Peki kıymetli arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.